Merhaba, ChatGPT eşlikli videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çoğumuz siyasetle yatıyoruz, siyasetle kalkıyoruz. Ülke gündemi hep sıcak malumunuz. Peki hiç en fazla konuştuğumuz, sesini duyduğumuz siyasetçilerin dış görünüşünü merak ettik mi? Ettiysek çevremizdeki kişilerden onlar hakkında bilgi sorduk mu? Söylediklerinden tatmin olduk mu? İşte bugün ChatGPT bize günümüzde en fazla tartışılan, adı geçen siyasetçileri betimleyecek, görsel olarak bize tarif edecek. Bakalım biz o betimlemeler hakkında neler düşüneceğiz? Gören izleyicilerimizden ChatGPT'nin betimlemeleriyle ilgili yorumlarını özellikle bekliyorum. Kör izleyicilerimiz de bu betimlemelerin kendilerinde nasıl bir çağrışım yarattığını ifade edebilirler. Bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı da ihmal etmezsiniz diye umuyorum. İsterseniz başlayalım. Merhaba, ben görme engelli bir kişiyim ve Türkiye'de en fazla konuşulan siyasetçilerin dış görünüşü hakkında, fiziksel özellikleri hakkında detaylı betimleme istiyorum. Bana Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bu şekliyle betimler misin? Görme engelli bir kişiye anlattığını unutma. Betimlemeyi ona göre yapmalısın.
Tabii Recep Tayyip Erdoğan'ı görme engelli bir kişi için detaylı bir şekilde betimleyeceğim. Recep Tayyip Erdoğan, uzun boylu ve orta yapılı bir erkektir. Yüz hatları belirgindir. Çenesinde ve yanaklarında keskin hatları olan bir yüzü vardır. Genellikle kısa ve düzgün kesilmiş, koyu renkli saçları vardır. Saçları siyah tonlarında olup zamanla gri ve beyaz karışımları da görülmüştür. Alnı geniştir ve kaşları kalındır. Gözleri koyu renklidir ve bakışları ciddi ve kararlıdır. Burnu düz ve belirgindir, dudakları ise orta kalınlıktadır. Sakal bırakmadığı dönemlerde genellikle düzgün tıraşlı bir görünümü vardır. Ancak bazen kısa sakal da bırakır. Erdoğan genellikle resmi ortamlarda koyu renkli takım elbiseler giyer. Koyu renkli, genellikle siyah ya da koyu lacivert takım elbiselerle beyaz gömlek ve kravat kombini tercih eder. Kravatları sade ve klasik desenlerdedir. Ayrıca kollarında saat ve sol elinin yüzük parmağında bir alyans bulunur. Bu betimleme onun dış görünüşü hakkında temel bir fikir verebilir. Başka soruların olursa yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım.
Şimdi de C H P'nin Genel Başkanı Özgür Özel'le devam edelim. Onu bana görme engelli bir kişiye, yani sesli bir şekilde nasıl betimlersin?
Elbette Özgür Özel'i detaylı bir şekilde betimleyeyim. Özgür Özel, orta boylu ve fit yapılı bir erkektir. Yüz hatları belirgindir ve genellikle düzenli tıraşlıdır, yani sakalsız bir görünümü vardır. Saçları kısa ve koyu renklidir. Siyah ya da koyu kahverengi tonlarındadır. Saçları genellikle taranmış ve düzgün şekillendirilmiştir. Gözleri koyu renklidir ve yüz ifadesi ciddi ama dostanedir. Kaşları orta kalınlıkta ve gözlerinin üzerindedir. Burnu düz ve belirgin, dudakları ise ince ile orta kalınlık arasında değişir. Giyimi genellikle şık ve düzenlidir. Resmi ortamlarda koyu renkli takım elbiseler giyer. Takım elbiseleri genellikle siyah, koyu lacivert veya gri tonlarında olur.
Beyaz gömlek ve uyumlu kravatlar tercih eder. Kravatları sade ve klasik desenlerdedir. Genellikle resmi kıyafetlerinde düzenli ve tertipli bir görünüm sergiler. Özel'in konuşma tarzı etkileyici ve kendinden emin olup dinleyicileri etkileyen bir ses tonu vardır. Bu betimleme onun fiziksel görünümü hakkında bir fikir verebilir. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Yüz hatları belirgin derken ne demek istiyorsun? Bir de gözleri ne renk onu söylediysen hatırlayamıyorum. Onu da söylemeni istiyorum.
Özür dilerim, yanlış ifade etmişim. Yüz hatları belirgin derken, yüzündeki çizgilerin ve kemik yapısının belirgin ve keskin olduğunu kastediyorum. Özgür Özel'in gözleri kahverengidir. Yüzündeki belirgin hatlar, elmacık kemiklerinin belirgin olması ve çene hattının net bir şekilde görünmesi anlamına gelir. Yani yüzündeki kemik yapısı net ve keskindir.
Peki şimdi de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile devam edelim. Devlet Bahçeli'yi görme engelli bir kişiye dış görünüşüyle, fiziksel özellikleriyle detaylı bir şekilde nasıl betimlersin?
Devlet Bahçeli'yi detaylı bir şekilde betimleyeyim. Devlet Bahçeli kısa boylu ve zayıf yapılı bir erkektir. Saçları beyazlamış ve genellikle kısa kesilmiş ve düzgün taranmıştır. Yüz hatları belirgindir, yanakları hafifçe çökük, çene hattı net ve keskindir. Alnı geniştir ve kaşları koyu renklidir. Gözleri koyu kahverengidir ve bakışları ciddi ve odaklanmıştır. Burnu belirgin ve düzdür, dudakları ise ince yapıdadır. Bahçeli, genellikle resmi ortamlarda koyu renkli takım elbiseler giyer. Takım elbiseleri siyah, koyu lacivert veya koyu gri tonlarındadır. Beyaz gömlek ve kravat kombini tercih eder. Kravatları genellikle sade ve klasik desenlerdedir. Resmi görünümünde titiz ve düzenlidir. Konuşma tarzı sakin ve otoriter olup dinleyiciler üzerinde ciddi bir etki bırakır. Bu betimleme Devlet Bahçeli'nin dış görünüşü hakkında temel bir fikir verebilir. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Son zamanlarda yine çok konuştuğumuz siyasetçilerden bir tanesi de Meral Akşener. Bana Meral Akşener'i detaylı olarak görsel betimlemesini yapabilir misin?
Elbette Meral Akşener'i detaylı olarak betimleyeyim. Meral Akşener orta boylu ve fit yapılı bir kadındır. Saçları kısa ve bakımlıdır. Genellikle kahverengi tonlarındadır ve düzgün taranmıştır. Yüz hatları belirgindir. Yanakları dolgun, çene hattı net ve keskindir. Gözleri açık kahverengidir ve bakışları canlı ve dikkat çekicidir. Kaşları ince ve düzgün şekillendirilmiştir. Burnu düz ve belirgin, dudakları ise orta kalınlıktadır. Akşener genellikle şık ve profesyonel bir görünüm sergiler. Resmi ortamlarda koyu renkli ceketler ve etek veya pantolon takımları giyer. Beyaz veya açık renkli bluzlarla kombinler ve bazen kravat ya da fular da kullanır. Takıları sade ve zarif olup genellikle küçük küpeler ve ince bir kolye takar. Konuşma tarzı etkileyici ve kendinden emin olup dinleyicileri etkileyen bir ses tonu vardır. Bu betimleme onun fiziksel görünümü hakkında bir fikir verebilir. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Meral Akşener saçlarını sarıya boyatmış diye duydum. Bu doğru mu?
Evet, doğru duymuşsunuz.
Meral Akşener son zamanlarda saçlarını sarıya boyatmıştır. Sarı saçları ona farklı bir görünüm kazandırmıştır. Yüz hatları hala belirgin ve bakışları dikkat çekici olup bu yeni saç rengiyle daha da öne çıkmaktadır.
Nasıl bir sarıdan bahsediyoruz?
Meral Akşener'in saçları parlak ve doğal bir sarı tona sahip. Bu renk, altın sarısı olarak da tanımlanabilir. Saçları tamamen sarı değil, doğal görünümü koruyan birkaç ton farklılığı ve ışık yansımaları içerebilir. Bu ona canlı ve enerjik bir görünüm kazandırıyor.
Şimdi de en fazla tartıştığımız belediye başkanlarıyla devam edelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'yu bana detaylı olarak görsel betimlemesini yapmanı istiyorum.
Ekrem İmamoğlu'yu detaylı bir şekilde betimleyeyim. Ekrem İmamoğlu, orta boylu ve fit yapılı bir erkektir. Saçları kısa ve koyu kahverengi tonlarındadır. Genellikle düzgün taranmıştır. Yüz hatları belirgindir. Elmacık kemikleri ve çene hattı net şekilde ortaya çıkar. Gözleri kahverengidir ve bakışları samimi ve güven vericidir. Kaşları orta kalınlıkta ve düzgün şekillendirilmiştir. Burnu düz ve belirgindir. Dudakları ise ince ile orta kalınlık arasındadır. Genellikle düzgün tıraşlı bir görünümü vardır. İmamoğlu resmi ortamlarda koyu renkli takım elbiseler giymeyi tercih eder. Takım elbiseleri siyah, koyu lacivert veya gri tonlarındadır. Beyaz gömlek ve kravat kombini sıkça tercih eder. Kravatları genellikle sade ve klasik desenlerdedir. Kıyafetlerinde düzenli ve tertipli bir görünüm sergiler. Konuşma tarzı cana yakın ve etkileyicidir. Dinleyicileri üzerinde olumlu bir etki bırakır. Bu betimleme Ekrem İmamoğlu'nun dış görünüşü hakkında temel bir fikir verebilir. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ın görsel betimlemesini istiyorum şimdi de, olabildiğince detaylı bir şekilde ve görme engelli birine anlattığını unutmamalısın.
Tabii Mansur Yavaş'ı detaylı bir şekilde betimleyeyim. Mansur Yavaş, uzun boylu ve fit yapılı bir erkektir. Saçları kısa ve beyazlamış, yani gri tonlarındadır. Saçları genellikle düzgün taranmış ve bakımlıdır. Yüz hatları belirgindir. Elmacık kemikleri ve çene hattı net şekilde ortaya çıkar. Gözleri açık kahverengi veya ela tonlarındadır ve bakışları ciddi ve kararlıdır. Kaşları orta kalınlıkta ve gri tonlarına dönmeye başlamıştır. Burnu düz ve belirgindir. Dudakları ise ince ile orta kalınlık arasındadır. Genellikle düzgün tıraşlı bir görünümü vardır. Yavaş, resmi ortamlarda koyu renkli takım elbiseler giymeyi tercih eder. Takım elbiseleri genellikle siyah, koyu lacivert veya gri tonlarındadır. Beyaz gömlek ve kravat kombini sıkça tercih eder. Kravatları genellikle sade ve klasik desenlerdedir. Kıyafetlerinde düzenli ve tertipli bir görünüm sergiler. Konuşma tarzı sakin, güven verici ve etkileyicidir. Dinleyicileri üzerinde ciddi bir etki bırakır.
Bu betimleme, Mansur Yavaş'ın dış görünüşü hakkında temel bir fikir verebilir. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ı bana detaylı olarak betimler misin? Görme engelli bir kişiye betimlediğini ara ara hatırlatmak istiyorum. Bunu belleğinde tut diye.
Elbette Mahinur Özdemir Göktaş'ı detaylı bir şekilde betimleyeyim. Mahinur Özdemir Göktaş, orta boylu ve zarif yapılı bir kadındır. Saçları genellikle koyu kahverengi veya siyah tonlarındadır ve genellikle düzgün taranmış ve bakımlıdır. Yüz hatları belirgindir, elmacık kemikleri belirgin, çene hattı net ve keskindir. Gözleri koyu kahverengidir ve bakışları canlı ve dikkat çekicidir. Kaşları düzgün şekillendirilmiş ve gözlerinin üzerinde belirgin bir şekilde durur. Burnu düz ve belirgin. Dudakları ise orta kalınlıktadır. Göktaş genellikle şık ve profesyonel bir görünüm sergiler. Resmi ortamlarda koyu renkli takım elbiseler, ceket ve etek veya pantolon takımları giyer. Beyaz veya açık renkli bluzlarla kombinler ve bazen kravat ya da fular da kullanır. Takıları sade ve zarif olup genellikle küçük küpeler ve ince bir kolye takar. Konuşma tarzı etkileyici ve kendinden emin olup dinleyicileri etkileyen bir ses tonu vardır. Bu betimleme onun fiziksel görünümü hakkında bir fikir verebilir. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Saçlarını nasıl tarıyor?
Mahinur Özdemir Göktaş'ın saçları genellikle düzgün taranmış ve bakımlıdır. Saçları çoğunlukla kısa veya orta uzunluktadır ve genellikle klasik ve zarif bir şekilde şekillendirilmiştir. Sıklıkla saçlarını yanlara doğru tarar veya hafif dalgalı bir şekilde bırakır. Saç stili resmi ve profesyonel bir görünüme katkıda bulunur.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile devam edelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı bana nasıl betimlersin?
Elbette Fahrettin Koca'yı detaylı bir şekilde betimleyeyim. Fahrettin Koca orta boylu ve yapılı bir erkektir. Saçları koyu renklidir ve genellikle kısa kesilmiş ve düzgün taranmıştır. Saçlarında hafifçe gri tonları da görülebilir. Yüz hatları belirgindir, yanakları dolgun ve çene hattı net bir şekilde belirgindir. Gözleri koyu kahverengidir ve bakışları ciddi ve kararlıdır. Kaşları kalın ve belirgindir. Burnu düz ve belirgin, dudakları ise ince ile orta kalınlık arasındadır. Genellikle düzgün tıraşlı bir görünümü vardır. Koca, resmi ortamlarda koyu renkli takım elbiseler giymeyi tercih eder. Takım elbiseleri genellikle siyah, koyu lacivert veya gri tonlarındadır. Beyaz gömlek ve kravat kombini sıkça tercih eder. Kravatları genellikle sade ve klasik desenlerdedir. Kıyafetlerinde düzenli ve tertipli bir görünüm sergiler. Konuşma tarzı sakin, güven verici ve otoriter olup dinleyicileri üzerinde ciddi bir etki bırakır. Bu betimleme, Fahrettin Koca'nın dış görünüşü hakkında temel bir fikir verebilir. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Belirgin derken ne demek istiyorsun? Anlayamadım da.
Yüz hatları belirgin derken yüzündeki kemik yapısının net ve keskin olduğunu kastediyorum. Yani Fahrettin Koca'nın yüzünde elmacık kemikleri ve çene hattı net bir şekilde görünür.
Bu yüz hatlarının belirgin olduğu anlamına gelir. Gözleri koyu kahverengidir ve bakışları ciddidir. Bu şekilde daha anlaşılır olacağını umuyorum. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Son zamanların en gizemli siyasetçilerin biriyle devam ediyoruz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ı bana olabildiğince detaylı bir şekilde görsel olarak betimlemeni istiyorum.
Elbette Hakan Fidan'ı detaylı bir şekilde betimleyeyim. Hakan Fidan uzun boylu ve fit yapılı bir erkektir. Saçları kısa ve koyu kahverengidir. Genellikle düzgün taranmış ve bakımlıdır. Yüz hatları belirgindir. Elmacık kemikleri belirgin, çene hattı net ve keskindir. Gözleri koyu kahverengidir ve bakışları ciddi ve kararlıdır. Kaşları kalın ve belirgindir. Burnu düz ve belirgin, dudakları ise ince ile orta kalınlık arasındadır. Genellikle düzgün tıraşlı bir görünümü vardır. Fidan resmi ortamlarda koyu renkli takım elbiseler giymeyi tercih eder. Takım elbiseleri genellikle siyah, koyu lacivert veya gri tonlarındadır. Beyaz gömlek ve kravat kombini sıkça tercih eder. Kravatları genellikle sade ve klasik desenlerdedir. Kıyafetlerinde düzenli ve tertipli bir görünüm sergiler. Konuşma tarzı sakin, otoriter ve etkileyici olup dinleyicileri üzerinde ciddi bir etki bırakır. Bu betimleme Hakan Fidan'ın dış görünüşü hakkında temel bir fikir verebilir. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Burun yapısı belirgin derken ne demek istiyorsun?
Özür dilerim, daha net açıklayayım. Burun yapısı belirgin derken, burnunun yüzünde dikkat çeken ve net bir şekle sahip olduğunu kastediyorum. Hakan Fidan'ın burnu düz ve yüz hatlarıyla uyumlu bir şekilde belirgindir. Bu, burnunun yüzünün genel yapısında öne çıktığı anlamına gelir. Umarım bu açıklama daha anlaşılır olmuştur. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Peki, artık finale geldik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, kurucu liderimiz, birinci Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bana olabildiğince detaylı bir şekilde betimler misin?
Elbette Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü detaylı bir şekilde betimleyeyim. Mustafa Kemal Atatürk, orta boylu ve fit yapılı bir erkektir. Saçları sarı veya açık kahverengi tonlarındadır. Genellikle kısa kesilmiş ve düzgün taranmıştır. Yüz hatları belirgindir. Elmacık kemikleri çıkık ve çene hattı net ve keskindir. Gözleri açık renklidir, genellikle mavi olarak tanımlanır ve bakışları dikkat çekici ve kararlıdır. Kaşları kalın ve belirgindir. Burnu düz ve belirgindir. Dudakları ise ince ile orta kalınlık arasındadır. Genellikle düzgün, tıraşlı bir görünümü vardır. Atatürk genellikle şık ve zarif bir giyim tarzına sahipti. Resmi ortamlarda koyu renkli takım elbiseler, beyaz gömlek ve kravat giymeyi tercih ederdi. Kravatları sade ve klasik desenlerdedir. Ayrıca askeri üniformasıyla da tanınır. Üniformasında düzenli ve titiz bir görünüm sergilerdi. Üniforması üzerindeki nişanlar ve rütbe işaretleriyle dikkat çekerdi.
Konuşma tarzı etkileyici, kendinden emin ve kararlı olup dinleyicileri üzerinde derin bir etki bırakırdı. Ses tonu güçlü ve ikna edicidir. Sözcükleri dikkatle seçer ve vurgu yaparak konuşurdu. Bu betimleme, Mustafa Kemal Atatürk'ün dış görünüşü ve genel duruşu hakkında bir fikir verebilir. Başka soruların olursa memnuniyetle yardımcı olurum.
Nasıl bakıyordu? Bakışı hakkında daha detaylı şeyler söylemeni istiyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bakışları çok özel ve dikkat çekiciydi. Gözleri açık renkte, genellikle mavi olarak bilinir ve bakışları derin ve anlamlıdır. Atatürk'ün bakışları insanlara güçlü bir kararlılık ve liderlik hissi verir. Gözlerinde sık sık bir düşüncelilik ve yoğun bir zeka ifadesi görülürdü. Bakışları aynı zamanda sıcak ve samimi olabilirdi. Özellikle halka hitap ederken veya çocuklarla vakit geçirirken bu samimiyeti hissedilirdi. Ancak ciddi konulara odaklandığında veya önemli bir karar anında bakışları keskin ve etkileyici bir ciddiyet kazanırdı. Bu bakış onun liderlik ve kararlılığını vurgulayan bir özellikti. Atatürk'ün gözleri, onun karakterinin ve vizyonunun bir yansıması olarak her zaman dikkatli, odaklanmış ve derin düşünceli bir ifade taşırdı. Bu betimlemeler, onun bakışlarının etkileyiciliğini ve insanları nasıl etkilediğini anlatmaya yardımcı olabilir.
Beden dili nasıldı? Biraz da onunla ilgili bir şeyler söylersen memnun olurum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün beden dili, onun karizmatik ve etkileyici kişiliğini yansıtırdı. Beden dili her zaman kendine güvenen, otoriter ve kararlı bir duruş sergilerdi. Atatürk, duruşu ve yürüyüşüyle dikkat çekerdi. Dik durur ve yürürken omuzlarını geride tutardı. Bu da onun kendine olan güvenini ve liderlik vasıflarını vurgulardı. Yürüyüşü kendinden emin, adımları belirgin ve kararlıydı. Konuşurken veya bir konuşma yaparken vücut diliyle söylediklerini desteklerdi. Elleri genellikle kontrol altında ve jestleri açık ve anlaşılırdı. Önemli bir noktayı vurgulamak için el hareketlerini dikkatlice kullanırdı. Atatürk, otururken veya ayakta dururken bile disiplinli ve kendine hakim bir duruş sergilerdi. Resmi ortamlarda genellikle ellerini bel hizasında birleştirir veya yanlarda tutardı. Resmi olmayan ortamlarda bile vücut dili onun karizmatik ve saygı uyandıran kişiliğini yansıtırdı. Göz teması kurarken karşısındaki kişiye dikkatle bakar ve dinlediğini belli ederdi. Bu, onun insanlara verdiği değeri ve dikkatini gösterirdi. Genel olarak Atatürk'ün beden dili, onun güçlü liderlik niteliklerini, kendine güvenini ve kararlılığını açıkça ortaya koyardı.
Değerli izleyiciler, bugün siyasetçilerden bahsettik. Onların dış görünüşü hakkında bilgi almaya çalıştık. Bilmem kör izleyicilerimizi tatmin etti mi? Veya gören izleyicilerimizde nasıl bir şey uyandırdı? Doğru betimleme yaptı mı? Yoksa biraz hayali şeyler de eklemelerde bulundu mu?
Bize bu konulardaki görüşlerinizi yazmanızı özellikle bekliyorum. Bu videoda önceki ChatGPT Kapadokya videosundan farklı olarak duraksamaları kestim. Daha kısa süreli bir video olması için böyle bir yöntem izledim bu defa. Onun da bilgisini özellikle vermek isterim. Videoyu beğenerek, paylaşarak destek olabilirsiniz. Kanala abone olarak bundan sonra yayınlanacak videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Tabii bir de bildirimleri açarsanız. Başka bir videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.